Her medeniyetin kendine göre bir takım özellikleri olabilir. İslam medeniyeti de kendine has nice özellikler taşımaktadır. Ve bu haliyle özgün bir medeniyettir. Bazıları İslam medeniyetini karanlık çağ ile günümüz arasında bir ara medeniyet gibi görme temayülünde, ama bu gerçeği tam yansıtmıyor. Mesela ortak akıl, kolektif şuur gibi artı değerler var günümüzde. İslam'da buna mukabil şura var. Ve emruhum şura beynehum. Yani onlar işlerini aralarında şura ile danışarak hallederler. Öte yandan diyelim gelişmiş bazı ülkelerde işsizlik maaşı veriliyor. Güzel bir şey. İslamiyet'te zekat müessesesi, zekat Peygamberimiz zamanında devlet eliyle toplanıyor ve muhtaç olanlara da dağıtılıyor. Yani günümüzde ve tarihte görebileceğimiz güzellikler İslam'ın kendi esasları içerisinde özgün bir şekilde bulunmakta. <clears throat> Bu cihetle baktığımızda İslam medeniyeti müstakil bir medeniyettir ve istiklal, yani müstakil olmak onun en önemli özelliklerinden birisidir. Ve herhangi bir medeniyetin taklidi değil, kendi değerleriyle ortaya çıkmış olan bir medeniyettir. İslam medeniyetinin bir başka özelliği istina. Tabi bu diğer medeniyetlerden bir şey almaması demek değil. Mutlaka medeniyetler birbirlerinden bir şeyler alıyorlar. Ama İslam medeniyeti müstahni. Diyelim ki bir takım problemler olduğunda kendi değerleriyle bunu çözebilecek esaslara sahip. Mevlana'nın anlattığı bir hikaye var. Günümüzde işte çözümü daha çok batıda arayanlara adeta bir cevap gibi. Bağdatlı birisi evvelinde zengin iken fakir hale gelmiş ve Allah'a dua ediyor. Ya Rabbi bu durumdan beni kurtar. Allahu Teala ona rüyasında Mısır'a git falan mahallede falan işte Kahire falan mahallede bir evin altında hazine var. O hazineyi bul diye ard arda gösteriyor. Ve o kişi Mısır'a kadar gidiyor. Bir gece vakti işte o adrese kadar geliyor ve etrafta böyle dolaşırken nasıl bir yer, nasıl hazineyi elde ederim dolaşırken o sıralarda o bölgede hırsızlık olayları yaşanmış ve bunu bir hırsız zannederek oradaki görevliler, zaptiyeler bunu bayağı bir dövüyorlar.
O derdini anlatıncaya kadar epey dayak yemiş oluyor. En sonunda derdini anlatabiliyor. Ben diyor hırsız değilim. İşte bir rüya gördüm. Rüyamda bana Mısır'da şöyle bir yerde hazine bulacağım söylendi. Bundan dolayı buradayım. Zaptiyelerin nazırı diyor ki, be adam, insan bir rüyadan dolayı Bağdat'ı bırakıp buraya mı gelir? Ben diyor yıllardır bir rüya görürüm. Rüyamda bana denilir ki Bağdat'a git, falan mahallede falan evin altında hazine var. Orayı çıkar, zengin ol. Bana bu denilir ama bugüne kadar da gitmiş değilim. Rüyada gördük diye böyle mi yapacağız diyor. Adam Bağdat'tan gelen bakıyor, verilen adres kendi evinin adresi. Tamam tamam diyor, ben artık memleketime döneceğim. Ve kendi evinin altında o hazineyi buluyor. Eskisinden çok daha zengin hale geliyor. İslam dünyası 300 yıldan bu yana biraz fakir duruma düştü. Ama bizi zengin edecek esaslar dinimizde zaten var. Kur'an'da bize bildirilen, hadislerde bildirilenler ve geçmişimizde yaşadığımız tecrübeler bizi tekrar zengin etmeye yeter mi? Yeter. Ama nedense bazıları tuttular. Batı'da bunu aramaya kalktılar. Böyle olunca da adeta bir nevi dayak yemiş olduk. Ama asıl adresi bulabilirsek asıl zenginliğimize kavuşacağız. İslam medeniyeti insan merkezlidir, ırk merkezli değil. Mesela Yahudiler de kendilerini daha böyle üstün görme temayülü var ve kendi kitaplarında da bu türden ifadelerin bulunduğunu görmekteyiz. Dolayısıyla onların meydana getireceği medeniyet bir ırkın medeniyeti olabilir. Ama İslamiyet'te şu ırk bu ırk ön plana çıkarılmıyor. Ve Arap'ın Arap olmayana, Arap olmayanın Arap olana bir üstünlüğü yok. Böyle olunca İslam medeniyeti insan merkezli bir medeniyet. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam döneminde yaşanan şu olay buna güzel bir örnektir. Bir defasında bir Yahudi cenazesi geçiyor. Peygamber Efendimiz cenazeyi görünce ayağa kalkıyor. Cenazenin götürüldüğünü görünce. Bazı sahabeler diyorlar ki, Ya Resulallah, bu bir Yahudi cenazesi. Peygamber Efendimiz olsun diyor, o da bir insan değil mi? İşte İslam medeniyetinde bu şekilde merkezde insan var.
Hazreti Ömer döneminde yaşanan şu olay belki bunu gayet net bir şekilde yansıtacak bir olay. Amr İbn As'ın oğlu bir köleye böyle vurmuş, haksız bir şekilde vuruyor. O da ben diyor Halife Ömer'e bunu şikayet edeceğim. Amr İbn As'ın oğlu diyor ki şikayet et, ne çıkacak ki? Ben soylu çocuğuyum, bana bir şey olmaz. Ve hac mevsiminde o kişi hacca gelmiş. Amr İbn As oğlu, onlar da oradalar. Ve o kişi Amr İbn As'ın oğlunu şikayet ediyor Hazreti Ömer'e ve olayı da anlatıyor. Böyle böyle oldu diye. Hazreti Ömer bunun üzerine kırbacı o kişinin eline veriyor ve ardından da diyor ki sana vurduğu şekilde vur bakalım şu soylu çocuğa. Ve ardından da şu tarihi cümleyi söylüyor. Anaların dünyaya hür olarak getirdikleri insanları ne zamandan beri köleleştirdiniz? Yani İslam'da insanlar Allah önünde, kanunlar önünde eşit kabul edilir. Her ne kadar uygulamada bazıları zaman zaman sıkıntı yapsa da dinin esası bu şekildedir. İslam'ın ilk devri bunu gayet güzel bir şekilde bize gösteriyor. Mesela Hazreti Zeyd Peygamberimize köle olarak verilmiş. Peygamberimiz onu azat etmiştir ve halasının kızıyla da evlendirmiştir. O günün örfüne aykırı olmakla beraber bunu yapmıştır. Ve azatlı bir köle olan Zeyd'in oğlu olan Üsame'yi ordu komutanı yapmıştır. Ve o orduda Hazreti Ebubekir, Hazreti Ömer gibiler bir nefer olarak bulunmaktadır. Bilal-i Habeşi siyahi bir köle. Peygamber Efendimiz Bilal-i Habeşi'yi müezzini yapmıştır. Selman-ı Farisi İranlı köle asıllı birisidir ve Peygamber Efendimiz ona destek olarak hürriyetine kavuşmasına vesile olmuş ve onu vitrin şahsiyetlerden biri kılmıştır. William Montgomery Watt İslam ve Hristiyanlığı ırkçılık noktasından değerlendiriyor ve değerlendirirken diyor ki <clears throat> birçok Hristiyanın meylettiği fikre göre bütün dünyanın nihai dini Hristiyanlık olacaktır. Fakat bu kesin olmaktan çok uzaktır. Sadece bir noktaya dokunmak konuya açıklık getirmek için yeterlidir.
Başta gelen Hristiyan ülkelerden bazıları bugün bir ırkçılık felaketine düşmüşler. Şimdi kendi mensupları arasında görülen ırkçılık felaketiyle başa çıkamayan bir dinin diğer dünya problemlerinin çözümüne katkıda bulunması elbette mümkün değildir. İslam'ın üstün olduğu konular arasında başta geleni onun insan kardeşliğinin kurulmasındaki başarısı ve iman konusundaki derinliğidir. Geleceğin yegane dininin çerçevesini temin etme iddiasında İslam şüphe yok ki güçlü bir yarışçıdır. Gerçekten de günümüzde dinler arası yarışta İslamiyet ve Hristiyanlık müntesiplerinin sayısı itibariyle birbirine yakın rakamlarda en önde gitmektedir. Ve William Montgomery Watt her ne kadar Hristiyan kültürden gelmekte ise de İslam'ın Hristiyanlığa göre bir takım artılarının da farkındadır ve bu artılar İslam'ı ahir zamanda dünyanın en büyük dini yapacaktır.